Hoş geldiniz. Bugün masaya yatırdığımız konu, duyduğunuzda belki de aklınıza böyle tozlu ders kitaplarını getiren bir kavram.
Evet, biraz öyle bir imajı var.
Karl Marx'ın üretim tarzı. Elimizdeki kaynak da John Haldon'un bu konuyu epey derinlemesine incelediği bir metin.
Kesinlikle.
Amacımız da aslında bu kavramın sadece ne olduğunu değil, neden ortaya çıktığını, nasıl yanlış anlaşıldığını ve bugün hala bir işe yarayıp yaramadığını birlikte keşfetmek.
Yani bir nevi kavramın motorunu söküp parçalarına ayıracağız diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Bakalım sonunda tekrar toplayabilecek miyiz? Bence heyecan verici olacak çünkü Haldon'un metni şunu gösteriyor. Bu kavram aslında toplumları etiketleyip rafa kaldırmak için bir damga değil.
Hı hı. Tam tersine bir toplumun DNA'sını, yani zenginlik nasıl üretiliyor, daha önemlisi bu zenginliğe kim el koyuyor? Bunu anlamak için bir tür röntgen cihazı gibi. Harika. O zaman hemen başlayalım, işin temeline inelim. Kaynağımızda okuduğum ve beni ilk şaşırtan şeylerden biri şuydu. Marx'ın asıl derdi tüm insanlık tarihini böyle antik çağdan günümüze bir şema halinde çizmek değilmiş.
Hiç değil. Ana odağı neredeyse tamamen kendi yaşadığı dönem. Yani kapitalizm. Doğru mu anlıyorum?
Tamamen doğru. Bu Haldon'un metninde en başından altını çizdiği temel bir nokta. Yani Marx bir müze küratörü gibi geçmişi sınıflandırmaya çalışmıyor.
Evet.
O bir aktivist, bir filozof. Üretim tarzı kavramını da böyle tarafsız bir analiz aracı olarak değil, son derece politik bir amaçla geliştiriyor.
Politik derken neyi kastediyor tam olarak?
Amacı, kapitalist toplumdaki sömürünün temel mekanizmasını ortaya çıkarmak, sınıf ilişkilerinin doğasını göstermek ve bunu da toplumu dönüştürme projesinin bir parçası olarak görüyor. Yani kavramın doğasında bir eleştiri var.
Bu çok önemli bir ayrım. Demek ki sadece akademik bir terim değil. Peki bu röntgen cihazı nasıl çalışıyor? Kaynakta iki ana bileşenden bahsediliyor. Bir yanda üretim güçleri,
Yani aletler, teknoloji, bilgi birikimi, toprak.
evet, ham maddeler falan. Diğer yanda da üretim ilişkileri var. Sanırım işin kilit noktası burası.
Kesinlikle.
Yani üretim araçlarını kim kontrol ediyor, kim kim için çalışıyor, mülkiyet yapısı ne, bunlar.
Ve işte burada işin kalbine, o meşhur ve biraz da yoğun ifadeye geliyoruz. Kaynak Marx'ın bir cümlesini analizin temeline koyuyor.
Evet, o meşhur cümle.
Karşılığı ödenmemiş artı emeğin doğrudan üreticilerden çekilip alınmasının özgül ekonomik biçimi yönetenler ve yönetilenler arasındaki ilişkiyi belirler.
Bir saniye burada duralım. Bu cümle oldukça yoğun. Dinleyicimiz için bunu biraz daha açalım mı?
Tabii ki Marx aslında şunu mu demek istiyor? Bir toplumun röntgenini çekmek istiyorsanız, parası ödenmeyen emeğin, yani karın, verginin, kiranın, onu üretenlerden nasıl alındığına bakın, o toplumun bütün siyasi yapısının şifresi o ilişkide gizlidir.
Mükemmel özetledim. Tam olarak bunu söylüyor. Köle efendisinden artı emeği kırbaçla alıyor.
Feodal bey serften zorla ürün alıyor,
Kapitalist ise bunu gönüllü bir ücret sözleşmesi üzerinden yapıyor. Yani işçinin ürettiği değerin bir kısmına el koyarak. İşte bu el koyma biçimi o toplumun temel dinamiğidir diyor. Anladım. Kavramın ne olduğu şimdi çok daha net. Peki madem bu kadar güçlü bir araç, neden bu kadar çok yanlış anlaşılmış? Haldon'un metni hatalı kullanımlara epey yer ayırıyor. Mesela ilk büyük hata.
Kavramı basit emek süreçleriyle karıştırmak.
Aynen. Köylü üretim tarzı veya göçebe üretim tarzı gibi ifadeler. Neden bu bir hata?
Çünkü bu tür ifadeler en iyi ihtimalle betimleyici, açıklayıcı değil. Yani göçebe olmak bir yaşam biçimi. Ama bize o toplumun bir bütün olarak kendini nasıl yeniden ürettiğini, zenginliğin nasıl dağıtıldığını anlatmaz.
Sadece bir özelliğini söylüyor.
Evet, benzer şekilde kölelik tek başına bir üretim tarzını tanımlamaz. O bir emek sömürüsü biçimidir. Bir toplumda kölelik olabilir ama bu o toplumun temel zenginlik modelinin köleliğe dayandığı anlamına gelmeyebilir.
Anladım. Peki ya diğer büyük hata? Metinde soyut bir model olan üretim tarzını tarihte var olmuş gerçek bir toplumla birebir eş tutmaktan bahsediliyor. Yani feodal üretim tarzı dönüştü demek neden sorunlu? Bu bizi Haldon'un feodalizm tuzağı dediği şeye götürüyor. Sorun şu: feodal üretim tarzı dediğimiz şey soyut bir model. Ama tarihteki Fransa veya İngiltere gibi somut toplumlar, yani toplumsal formasyonlar hiçbir zaman bu modelin saf bir örneği değildir. Yani içinde başka şeyler de barındırıyor.
Elbette. Feodal ilişkiler baskın olabilir ama yanında tüccar sermayesi, küçük zanaatkar üretimi, hatta kölelik kalıntıları da olabilir. Dolayısıyla bir model olan üretim tarzı dönüşmez, değişen ve dönüşen içindeki karmaşık ilişkiler bütünüyle gerçek toplumlardır.
Bu tuzağın en bariz sonucu da sanırım Avrupa merkezci bir bakış açısı.
Kesinlikle.
Yani bazı tarihçiler bir topluma feodal demek için ille de Batı Avrupa'daki gibi derebeylik, şövalyeler arıyor. Bunları bulamayınca da mesela Osmanlı veya Çin için bunlar feodal değil diyorlar.
Ve bu da bizi o meşhur Asyatik üretim tarzı gibi her şeye uyan ama hiçbir şeyi açıklamayan torba kavramlara götürüyor.
Evet, tam da oraya gelecektim. Madem bu kadar yanlış anlaşılma var, Marx ve Engels'in kendileri bu tarzları nasıl tanımlamış? Şu meşhur listeyi bir hızlıca turlayalım mı?
Turlayalım. Kaynak, bu tanımların hiçbir zaman kesin ve değişmez olmadığını, kendilerinin bile zamanla bu kavramları terk ettiğini vurguluyor. Bu önemli.
Peki.
İlk olarak akrabalık ilişkilerine dayanan ilkel komünal yapı var. Sonra ne geliyor?
Sonra, özellikle Antik Yunan ve Roma'daki şehir devletleri modeline dayanan antik üretim tarzı geliyor. Burada kilit nokta, devletin aynı zamanda vatandaş olan bir toprak sahipleri topluluğunu temsil etmesi.
Yani siyasi haklarla toprak sahipliği örtüşüyor.
Aynen. Artı değer ise büyük ölçüde köle emeği ve fethedilen topraklardan sağlanıyor. Gelelim en tartışmalı olanına. Asyatik üretim tarzı. Kaynak bunun Marx'ın Çin, Hindistan gibi büyük imparatorlukları anlamak için kullandığı bir tür torba kavramı olduğunu söylüyor. Neden bu kadar sorunlu ve neden terk edildi?
İki sebebi var aslında. Birincisi, bu model devletin toprağın tek sahibi olduğu, devasa sulama işlerini kontrol ettiği ve birbirinden izole köylü topluluklarından vergi topladığı bir yapı varsayıyordu.
Ama gerçekte böyle değil miymiş?
Pek değil. Çin'de de Hindistan'da da özel toprak mülkiyeti vardı ve devlet her zaman o kadar baskın değildi. İkincisi, bu kavram bu toplumları durağan ve değişmez olarak resmetme riski taşıyordu. Bu yüzden Marx bile sonradan bu kavrama pek dönmedi. Anladım. Benzer bir durum o meşhur tarih şemasının bir diğer basamağı olan köleci üretim tarzı için de geçerli sanırım.
Aynen öyle. Kaynak, köleliğin tam bir üretim tarzından ziyade bir emek sömürüsü biçimi olduğunu savunuyor. Sadece belirli coğrafyalarda ve dönemlerde. Mesela Roma Cumhuriyeti'nin son dönemlerindeki İtalya'da.
Veya Amerikan İç Savaşı öncesi Güney eyaletlerinde.
Evet, oralarda ekonominin motoru haline gelmiş. İlginç olan şu ki, bu büyük ölçekli köle plantasyonları genellikle bir pazarın varlığını gerektiriyor. Üretilen pamuk satılmak zorunda.
Yani kölelik aslında piyasa ekonomileriyle iç içe geçmiş.
Çoğu zaman evet.
Peki kaynağa göre bu sistemi bu kadar kırılgan yapan neydi? Sadece ahlaki olarak korkunç olması değil herhalde.
Ekonomik olarak da ciddi kırılganlıkları vardı. Birincisi, köle nüfusu kendi kendini yeniden üretemiyordu. Doğum oranları düşüktü. Bu yüzden sistemin sürekli dışarıdan, yani savaş esirleri veya köle ticareti yoluyla beslenmesi gerekiyor.
Yani fetihler durunca sistem de krize giriyor.
Tam olarak bu. Roma İmparatorluğu'nun genişlemesi durduğunda köle arzı da azaldı ve sistem çöktü. Yani kendi kendine yeten sürdürülebilir bir model değildi.
Anladım. Yani o hepimizin kafasına kazınmış olan ilkel, köleci, feodal, kapitalist şeması, o düz çizgi aslında Marx'tan çok sonradan gelenlerin yarattığı bir tür dogmaymış.
Kesinlikle.
Kaynak, Marx'ın bu tarzları sabit ve birbirini izleyen aşamalar olarak değil, daha çok analitik olarak farklı aşamalar veya alternatif tarihsel yollar olarak gördüğünü belirtiyor.
Peki bu katı çizgisel anlayış nereden çıktı o zaman? Neden bu kadar popüler oldu?
Daha çok 1889'dan sonraki ikinci enternasyonel döneminde, özellikle de Stalinist yorumda popülerleşti. Amaç, tarihin kaçınılmaz olarak sosyalizme doğru ilerlediğini kanıtlayan bilimsel bir yasa olduğunu iddia etmekti. Bu, Marx'ın kendi esnek yaklaşımının büyük bir basitleştirmesiydi.
Bu bizi feodalizme getiriyor. Zaten kapitalizm onun içinden çıktığı için Marx için önemliydi. Ama onun da kafasında tek bir feodalizm tanımı yokmuş, doğru mu?
Doğru. Marx feodalizmi farklı bağlamlarda, farklı şekillerde ele aldı. Bazen onu Batı Avrupa'ya özgü serflik, vasallık gibi yapılarla tanımladı. Bazen de daha geniş bir ekonomik sistem olarak, yani artı ürüne piyasa dışı zorlamalarla el konulduğu bir sistem olarak gördü.
Günümüzdeki tartışmada bu ikilem etrafında dönüyor anladığım kadarıyla.
Evet, tam olarak bu. Feodalizm sadece Avrupa'daki dar anlamıyla mı kullanılmalı, yoksa tüm prekapitalist sınıf toplumlarını kapsayan geniş bir kavram mı olmalı?
Farklılıklarından çok özündeki ilişkiye odaklanmayı öneriyor. Düşünce şu, ister bir derebeyine kira ödensin, ister bir imparatora vergi, her iki durumda da temel ilişki aynı.
Aynen. Üretici köylü, ürettiği artı ürüne zorla, yani askeri, hukuki veya siyasi baskıyla el konulur. Bu yaklaşıma göre feodalizm, bu daha geniş, haraç ödeyen tarzın sadece özel bir biçimi, bir alt türü olarak görülebilir.
Bu çok önemli bir nokta. Yani ister Çin'deki bir imparatora vergi veren köylü ol, ister Fransa'da bir derebeyine kira ödeyen serf, temeldeki sömürü dinamiği aslında aynı. Sadece parayı ya da ürünü toplayan kurum değişiyor. Birinde merkezileşmiş devlet, diğerinde ise parçalanmış bir toprak sahibi sınıfı. Bu tarihi bambaşka bir gözle okumamızı sağlıyor gerçekten. Ama bir dakika, burada şeytanın avukatlığını yapayım.
Lütfen.
Bu haraç ödeyen kavramı da her şeyi tek bir potada eritme riski taşımıyor mu? Yani Japonya'daki daimyo ile Osmanlı'daki tımarlı sipahi arasında hiç mi önemli bir fark yok?
Bu mükemmel bir soru ve metninde ima ettiği bir risk. Elbette bu kavram somut tarihsel farklılıkları göz ardı etme tehlikesi taşıyor.
Evet.
Ama savunucuları diyor ki bu bir son nokta değil, bir başlangıç noktası. Önce temel ortak dinamiği, yani haraç ilişkisini tespit edelim. Sonra bu temel dinamiğin farklı toplumlarda neden farklı kurumsal biçimler aldığını inceleyelim. Yani amaç farklılıkları yok saymak değil, o farklılıkları anlamak için ortak bir zemin sunmak.
Anlaşıldı. Tüm bu tartışmalardan sonra şu soruyu sormak zorundayım. Eğer bu kavram bu kadar tartışmalı, hatalı kullanıma açık ve soyutsa, bugün onunla neden uğraşalım ki? Faydası ne?
Faydası bize hazır cevaplar veren bir reçete olmamasında yatıyor, değeri bir buluşsal çerçeve olmasında, yani doğru soruları sormamıza yarayan bir yol haritası.
Geleceği tahmin eden bir kehanet değil yani.
Kesinlikle değil. Ama kapitalizm gibi bir sistemin içindeki hareket yasalarını anlamamıza yardımcı oluyor. Size 19. yüzyıl İngiltere'si ile 21. yüzyıl Türkiye'si arasındaki tüm farkları söylemez ama
Ama her ikisinin de dayandığı temel ilkeleri analiz etmek için bir dil sunar.
aynen öyle bir yöntem sunar. Bu konuşmadan benim için çıkan en önemli derslerden biri şu oldu. Üretim tarzları gelişmez, toplumsal formasyonlar, yani bizim içinde yaşadığımız gerçek toplumlar gelişir ve değişir.
Mükemmel bir özet. Üretim tarzı kavramı ise o toplumların nasıl ve neden değiştiğini analiz etmemize yardımcı olan bir mercek sadece. Tam olarak bu kavram analiz için bir gündem sunar. Bize şunu sorar. Bu toplumdaki temel üretim ilişkisi nedir? Bu ilişkiden kaynaklanan temel sınıfsal çatışma nedir? Sistemin içindeki potansiyel kriz noktaları nerededir? Yani sadece olayları betimlemenin ötesine geçip nedenleri sorgulamak için bir yol.
Aynen. Altta yatan yapısal nedenleri.
Bugün üretim tarzı kavramını toplumları içine zorla sığdırdığımız katı kutular olarak değil, Marx'ın özellikle kapitalizmi anlamak için geliştirdiği esnek ve güçlü bir analiz aracı olarak ele aldık.
Onu bir dogma olarak değil, doğru kullanıldığında bize güçlü sorular sorduran bir alet çantası olarak görmeye çalıştık.
Kesinlikle.
Ve kaynak da tüm eleştirilere rağmen bu tarihsel materyalist yaklaşımın toplum hakkında düşünme biçimimizi derinden etkilemeye devam ettiğini belirterek sona eriyor.
Yani mirası hala yaşıyor.
Yaşıyor, her ne kadar modası geçmiş veya fazla indirgemeci bulunsa da sömürü, sınıf, ekonomik yapılar gibi konuları ciddiye almamızı sağlayan güçlü bir entelektüel miras bırakıyor.
Ve bitirirken size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım. Kaynak, farklı sömürü biçimlerinin tek bir toplum içinde bir arada var olabileceğinden bahsediyor. Tıpkı kapitalist bir dünyada köle emeğinin var olabilmesi gibi. Evet, Amerikan Güneyi örneği gibi. Bu durum, metnin doğrudan yanıtlamadığı ama bize sordurduğu bir soruyu akla getiriyor. Günümüzün son derece küreselleşmiş ve karmaşık ekonomisinde hangi farklı, belki de birbiriyle çelişen değer üretme ve artı değere el koyma biçimleri bir arada yaşıyor?
Örneğin, bir yanda Silikon Vadisi'nin yüksek teknoloji sömürüsü, diğer yanda gig ekonomisinin güvencesizliği ve bir başka yanda da küresel tedarik zincirlerinin en alt basamaklarındaki neredeyse köleliğe varan çalışma koşulları. Tüm bu farklı tarzların bir arada var olması, gelecek için ne gibi gerilimler ve değişim potansiyelleri yaratabilir?